Merhaba, MyECO İngilizce Online canlı derslerimize hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere derslerimiz hakkında detaylı bilgi vermek istiyoruz. Tüm online İngilizce canlı derslerimiz sabit profesyonel kadromuz, kendimize ait müfredatımız ve kitaplarımız ile işlenir. Derslerimiz birebir özel ders formatında verilmektedir. MyECO olarak karma grup ders yapmıyoruz. Sadece beraber ders almak isteyen arkadaş, eş ve kardeş gruplarına kapalı gruplar şeklinde ders veriyoruz. Bu şekilde eğitim almanın daha etkili ve hızlı olduğunu belirtmek isteriz. Ayrıca kurum ve şirketlere özel kapalı gruplarda eğitimlerimiz mevcuttur. Bizden ders almak isteyen özel bir grupsanız, lütfen ilgili dersimizin sayfasında grup dersi talep formunu doldurarak bizimle iletişim kurunuz. Bizden alabileceğiniz bazı online İngilizce canlı derslerimiz şunlardır. Özel genel İngilizce kursları, yabancı öğretmenler ile özel İngilizce konuşma kursları, özel TOEFL IBT kursu, özel IELTS kursu, özel Bilkent hazırlık atlama PAYE kursu, özel ODTÜ hazırlık kursu, özel TOBB hazırlık kursu, özel üniversite hazırlık atlama kursları, özel İngilizce çeviri dersleri, özel İngilizce akademik yazma dersleri, özel kabin memurluğu İngilizce kursu, özel hukuk İngilizcesi kursu, özel YDS YDT YÖKDİL kursu, özel IELTS UKVI İngiltere Aile Birleşimi kursu, özel çocuklar için İngilizce kursu. Eğer Ankara içinde yaşıyorsanız tüm bu dersleri yüz yüze canlı dersler şeklinde yine birebir özel ders formatında alabilirsiniz. Yüz yüze derslerimiz Candelas Eğitim Merkezimizde verilir. Online ya da yüz yüze kurslarımızı tamamladığınızda Candelas International sertifikası almaya hak kazanırsınız. Şimdi ilgi duyduğunuz dersin linkini inceleyerek detaylı bilgi alabilir ve kaydolabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür eder, başarılar dileriz.